Herkese merhaba. Şimdi yine çok güzel geleneksel bir lezzet hazırlayacağız. Yapacağımız şeyin adı kadayıf dolması. Malzemelere gelirsek önce şerbeti için gereken malzememi söyleyeyim. 2,5 su bardağı kadar suya ihtiyacım var. 2 bardak da toz şekere ihtiyacım var. Ve bir de limon. Şerbet kaynadıktan sonra içerisine limondan birkaç damla sıkacağım. Birkaç dakikada öyle kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Şimdi diğer malzemeleri görelim. Diğer kısmı için gereken malzemelerimiz ise tabii ki hazır alınmış bir kadayıf, 3 tane yumurta, yarım bardak süt, 1 paket vanilya ve kırık ceviz. Kızartma için sıvı yağ unutmamak gerekiyor. Her şeyden önce işleme mutlaka şerbetle başlıyorum. Tencereye suyumu ve şekerimi koyuyorum. Bu şerbeti kaynatacağım. Neden en önce bununla başlıyorum? Çünkü tatlılarımızı kızarttıktan sonra şerbetin içine attığımızda şerbetin tamamen soğumuş olması gerekiyor. Zamana ihtiyacımız var. O yüzden şerbet için şekerli suyumu ocağa koyuyorum. Kadayıf dolmalarını sarmadan önce hazır olduklarında batıracağım karışımı hazırlayacağım. Ben aslında yumurta kokusuna hiç rahatsız olmuyorum tatlılarda, yemeklerde. Ama vanilya o kokuyu almak için. Şimdi ben bunu hazırladım bu şekilde kadayıfımı. Cevizleri serpelim. Şimdi bunu sarıyorum. Cevizinden koyuyorum. Ve bunu sarıyorum. Bu şekilde kadayıf dolmalarını sarıp tepsiye diziyorum.
Hazırladığım yumurtalı karışıma sardığım kadayıfları batırıp çıkarıyorum. Sonra fazla yumurtasını alıyorum. Bakın bunlar yumurtalanmış olanlar. Şimdi fazla yumurtasını alıyorum. Evet, şimdi sıra geldi bunları kızgın yağda kızartmaya. Kızartma yapacağım yağın ısınmasını bekliyorum. Kızmasını bekliyorum. İçine minnacık bir kadayıf tanesi attım. Ondan anlayacağım. Yağ kızdıktan sonra altını hafif kısacağım. Ve kızartmaya o şekilde başlayacağım.
Rengi iyice altın rengi olana kadar kızartıyorum. İlk koyduğum hazır olmak üzere. Bu şekilde bu renge gelene kadar kızartıp kızartıp alacağız. De kızaran kadayıf sarmalarını şerbetin içine atıyorum. Şerbet soğumuş olmalı mutlaka. Şerbetin içinde 3-4 dakika bekleyecekler.